Adem Kılıççı!
Ünlü boksör Adem Kılıççı beş Mart bin dokuz yüz seksen altı tarihinde Ağrı'da doğdu. Rusya'dan gelen bir Türk ailesinden olduğunu belirtti. Ayrıca annesinin Erzurumlu olduğu biliniyor. Ailesine çok düşkün olduğu sosyal medya üzerinden paylaştığı fotoğraflardan belli olan boksörün annesi ev hanımı. Babası Necati Kılıççı, Adem'in çocukluktan itibaren almış olduğu eğitimleri, yapmış olduğu çalışmaları her zaman destekledi. Adem Kılıççı beş kardeş. İki kız kardeşi Ayce Kılıççı ve Duygu Kılıççı, bir abisi Engin Kılıççı, bir de erkek kardeşi Taner Kılıççı var. Gençliğinden beri boks sporuyla ilgilendi ve Ağrı'da eğitimini aldı. Liseyi de bitirdikten sonra Erzurum Atatürk Üniversitesi Beden Eğitimi Öğretmenliği bölümünden mezun oldu. Kadıköy Gözcü Baba İmam Hatip Lisesi'nde beden eğitimi öğretmeni olarak görev yaptı. Bokstan dolayı öğretmenlik yapamadığını, öğrencilerinin de şikayet edip üzüldüğünü dile getirdi. iki bin altı yılına kadar Ankara T S E takımı adına boks yaptı. Ankara T S E'de Türkiye şampiyonu oldu. Antalya'da düzenlenen iki bin dört Dünya Boks Şampiyonası'nda gümüş madalya aldı. iki bin altı yılında İstanbul'a gelerek Fenerbahçe Boks Kulübü üyesi oldu. Chicago'nun ev sahipliğini yaptığı iki bin yedi Dünya Amatör Boks Şampiyonası'nda bronz madalya elde etti. iki bin sekiz Yaz Olimpiyatları kapsamında on Ağustos günü altmış dokuz kiloda ilk turda İngiliz Billy Joe Saunders'a on dört üç yenilerek elendi. İlk raundu iki sıfır, ikinci raundu altı bir ve üçüncü raundu da on bir iki geride tamamlayan Kılıççı müsabakadan da on dört üç yenik ayrıldı. iki bin dokuz Akdeniz Oyunları ikincisi oldu. iki bin on ikide birinci turda Türkmenistanlı Nursahat Pavziye'yi on dört yedi yendi.
İkinci turda Sırp Alexander Dronvak'ı yirmi on bir yendi. Çeyrek finalde Japon Ryota Murata'ya on yedi on üç yenilerek elendi. Londra Olimpiyatlarında yarıştı. bir Şubat iki bin on yedi tarihli bir Uluslararası Olimpiyat Komitesi kararıyla doping testinde Turinabol isimli yasaklı maddeye rastlanması nedeniyle Londra Olimpiyatlarından diskalifiye oldu ve aldığı derece iptal edildi. iki bin on üç Akdeniz Oyunları'nda altın madalya kazandı. Adem Kılıççı iki bin on beş yılında Dünya Boks Birliği tarafından düzenlenen A I B A Profesyonel Boks Müsabakalarında yetmiş beş kiloda dünya şampiyonu oldu. iki bin on altı yılında yapılan ünvan koruma maçında Rus rakibi Artem Çobotarev'e hakem kararıyla kaybetti. Adem Kılıççı yirmi bir Ocak iki bin on yedi tarihinde Dominik'te Acun Ilıcalı'nın sunduğu T V sekiz ekranlarında yayınlanmaya başlayan Survivor iki bin on yedi yarışmasına katıldı. Survivor iki bin on yedi yarışmasında ünlüler takımında İlhan Mansız, Furkan Kızılay, Serhat Akın, Seda Demir, Berna Öztürk, Tarık Mengüç, Çılgın Sedat, Sema Apak, Pınar Saka, Adem Kılıççı, Şahika Ercümen, Sabriye Şengül, Fatih Hürkan vardı. Survivor iki bin on yedi yarışmasında gönüllüler takımında ise Eser West, Ogeday Girişken, Volkan Çetinkaya, Gökhan Gözükan, Tuğçe Melis Demir, Fulya Şahin, Denisa, Elif Şadoğlu, Burçak Tuncer, Berna Keklikler, Erdi Ünver, Anıl Karakurt, Salim Bakır, Yiğit İzik vardı. yirmi iki Haziran iki bin on yedi tarihinde Kıbrıs'ta yapılan final gecesinde Ogeday Girişken ile finale kalan Adem Kılıççı S M S sonuçları için heyecanla bekliyorlardı. S M S oylama sonucuna göre en çok oyu olan Ogeday Girişken oldu. Böylelikle Survivor iki bin on yedi birincisi şampiyonu oldu. Adem Kılıççı daha sonra T V sekiz buçuk kanalında yayınlanan Boksun Yıldızları yarışmasında yorumculuk yaptı. Survivor iki bin on sekiz yarışmasında Nagihan Karadere ile finale kalan Kılıççı o sezonun şampiyonu oldu. Hala boksörlüğe devam eden Adem Kılıççı iki bin on dokuz yılında Sportiyal adında bir spor salonu açtı. Günümüzde ise yeni sezonda Survivor All Star formatıyla yeniden izleyici karşısına çıkacak yarışmanın kadrosuna dahil oldu.
Ünlüler takımında yarışacak Kılıççı, Çağan Atakan Arslan, Furkan Kızılay, Mert Hocal, Sercan Yıldırım, Barış Murat Yağcı, Batuhan Karacakaya, Aycan Yanaç, Elif Gören, Merve Aydın, Nagihan Karadere, Sema Aydemir, Birsen Bekgöz ile aynı takımda. Özel hayatında ise boksta derece sahibi olan Adem'in adı Sabriye Şengül ile aşk dedikodusuna karıştı. Fakat ikili bu iddiaları yalanladı. Adem Kılıççı, Sabriye Şengül ile ilgili sevseydim seviyorum derdim ama kardeşim gibi dedi. Survivor'da yakın halleri dikkat çekerken Kılıççı bir röportajda Sabriye'ye bana bu kadar yakın davranma, sarılma dedim. Sabriye ise ben böyleyim cevabını verdi dedi. Fakat Adem Kılıççı'nın herkesten gizlediği bir sevgilisi var. Çiftin bir ayrı bir barışık ilişkisi olduğu biliniyor.